Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu kadar enerjik açtım ama gün içinde bu kadar enerjik devam edebilir miyim bilmiyorum. Kahvemi yudumluyorum. Çünkü bugün bana biraz enerji lazım dediğim gibi. Bugün temizlik günü arkadaşlar. Bir tane yardımcı geldi bize Edam Temizlik şirketinden. Normalde Edam Temizliği bilmiyordum ama bu ablam taşınma sürecinde kendilerinden destek aldı ve çok memnun kaldı. Çok memnun kalınca <laughs> benim de yardıma ihtiyacım vardı çünkü gerçekten bir şeyin, yani ipin ucu kaçınca toparlayamıyorsunuz ya, şu an o konumdayım. Hani ben böyle derin temizlik falan yapacağım zaman nefesimi anneme bırakıyorum. Bir şekilde kendi başıma parça parça yapmaya çalışıyorum ama şu an annemler yok ve ablamın taşınma sürecinde gerçekten çok yorulduk. 2 haftadır üst üste düğünler var. Ondan önce Büşra'nın düğünü var derken bir türlü vakit bulamadım. Bahane de arıyor olabilirim. Ama gerçekten bu ablamın taşınma sürecinde yorulduk. Kendi evime enerjim pek kalmadı. Durum böyle olunca, ablam da memnun kalınca Edam Temizlik'ten ben de yardım almak istedim. Şimdi önce salon camlarıyla başlandı. Perdeleri attık makine. Yıkanıyorlar. Bütün perdeler yıkanacak. Camlar silinecek. Biz 11. katta olduğumuz için ve camın bu demir korkulukların arasına ben cam yaptırdım. O yüzden benim camlarımın her yeri silinmiyor. O camla, yani korkulukla cam arasında kalan kısma el girmiyor. Ben oraya ekstra başka bir cam daha yaptırdığım için. Yani camlarım hiçbir zaman <laughs> tertemiz olmuyor. Açıkta kalan yerler tertemiz oluyor ama önemli olan çocuğumun güvenliği diyerek bunu göze aldım ve her yerini kapattırdım, öyle söyleyeyim. Öncelikle camlarla başlandı dediğim gibi. Daha sonra odalara girecek. En son mutfak. Mutfakta benim birkaç bulaşık işlerim var. Makineyi falan boşaltmak istiyorum. En sonu mutfağa bırakalım dedim. Zaten kendisi çok tatlı. Aynı yaşıtmışız da. Şimdi bir kahve içeyim öncesinde dedim. Sabahtan bir kalktım. Kalan ütülerimi falan yaptım. Ben bir temizlik yapıyorsam çamaşır kirli sepetinin boş olmasına ve ütü sepetinin boş olmasına dikkat ediyorum. Sanki oralar doluyken ne yaparsanız yapın bir şeyler eksik kalıyor. Şimdi ütü sepetimi boşalttım ama <laughs> çamaşır sepetim biraz dolu. Çok az beyazlar var. Yani 2-3 parça bir şey var. Onlar için de makineyi açmak istemedim açıkçası. Makine zaten bugün çok yorulacak. Halıları falan da yıkayacağım. Onlar için makineyi açmak istemiyorum. Şu an aklımda orada kirli sepetindeki o beyaz çamaşırlar böyle benim aklım kemiriyor. Ben buradayım. Beni yıkamadın diye. <laughs> Neyse arkadaşlar, günümüz güzel geçsin. Temizliğimizi yaparken sizlere de gösteririm. Edam temizliğin çalışma tarzını gösteririm. Detay temizliklerini falan. Hepsini sizlere gösteririm. Şimdi kahvemi yudumlayayım. Ben de başlayayım. Çocukları derken Bahadır'la Nefes'i gönderdim. Onlar şu an şeyde. Onlar şu an marinada. Deniz üstünde kahvaltı yapıyorlar. Annelerin kaderi. Merhaba canım anne, sana diyorum. Seninle aynı kaderi paylaşıyoruz ve seni merhametinden öpüyorum beni anladığın için.
Kaşıklığım çok kötü. Şimdi bugün ben sadece genel ev temizliği aldım. Yani dolap içlerine girilmesini istemedim. Mutfak dolaplarım genel olarak iyi durumda zaten. Sadece bu kaşıklığım çok çabuk pisleniyor. Sebebini de şuna bağlıyorum. Bulaşık makinem hiç güzel yıkamıyor arkadaşlar. O kadar sinirlendim ki. Az önce Bahadır'a yine bulaşık makinesinden çıkarttıklarım <laughs> resmini atıp dedim ki bugün gidiyoruz artık bulaşık makinesi alıyoruz yani. <laughs> Gerekirse en pahalısını alacağım. 40 taksite böleceğim alacağım dedim. Şaka bir yana. Gerçekten çok sinirlendim. Şöyle bir bayağı kötü durumda. Size de göstereceğim. Hepsini göstereceğim size. Şu hale bakın. Rezillik. Rezillik diz boyu. Ama bu video eğer bir temizlik videosuysa bu tarz pislikleri görmeniz çok normal diyerek kendimi avutuyorum. Çocuklu ev arkadaşlar. Siz daha önce benim bu kadar pis olduğumu gördünüz mü? Göremezsiniz. Deyip yine kendimi avutuyorum. Benim bu kaşıklığım çıkmıyor. O yüzden de biraz foşur foşur yıkayamıyorum. Keşke çıksa. Bu buraya takıp sonra bunu taktılar. O yüzden ben çıkartamıyorum onu. Bitti. Şuralarına da peçete serdim. Böyle oldu.
Mutfağın en çok çabuk kirlenen çekmecesi burası olabilir arkadaşlar. Şunlar çok işime yarıyor. Gerçekten şunların dağılması önemli. Mesela buraya çelikleri, buraya da tahtaları, plastikleri koyuyorum. Bunlar olmasa burası hep böyle birbirine girer. Ha, yine <laughs> karışık gözüküyor ama bence bir nevi topluyor. Aklınızda bulunsun. Bunlar şey, buzdolabı düzenleyicileri var ya, şunlardan. Bilmiyorum, benim çok işime yaradı. Aklınızda bulunsun. Bunlar da kaldıracağım bıçaklar. İki set günlük bıçak, günlük yemek takımım var. Günlük çatal bıçak takımım var. Şu eskileri yazlık için ayıracağım. Biliyorsunuz yazlık evimiz olacak Allah izin verirse. Bu çünkü iki tane 12 24 tane yemek bıçağı pek işimize yaramıyor. <laughs> Yani gereksiz yer kaplıyor. O yüzden bunları kaldırdım. Şundan iki tane vardı. O yüzden bunun bir tanesini de kaldırıyorum. Şunlar şöyle salata karıştırma kaşıkları. Bunlar da kullanışlı değil. Yani kullanmıyorum. Bundan da 3 tane vardı. Bu desenli olanı yazlık eve daha çok yakışır diye bunu da kaldırdım. Bunları şimdi poşetleyip kaldıracağım.
Nefes'in odasındayız arkadaşlar. Dışarıdan da bir inşaat sesleri geliyor ama camlar gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Suyun içerisine piril, bulaşık deterjanı ve sirke koydular. Böyle tertemiz bakın. Mis gibi oldu. Vallahi elinize sağlık. Edam Temizlik zaten söylemiştim. Instagram sayfalarını yazarım. Genel olarak ev bittikten sonra da gösteririm yaptıklarımızı ama Instagram sayfalarında şu anda yazarım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. İstanbul'un her yerine var değil mi hizmet?
Evet.
İstanbul'un her yerinde hizmet varmış. Yani siz neredeysiniz oraya geliyorlar. Tertemiz de böyle mis gibi yapıyorlar. Elinize sağlık.
Şimdi arkadaşlar Nefes'in odası temizleniyor. Mis gibi oldu kızımın odası. Son böyle bir süpürülme kaldı. Perdeleri de yıkadık. Astık, harika oldu. Size göstereceğim dediğim gibi. Şimdi bu yağdanlıklarımı ben iyice iç dış yıkamak istiyorum. Mutfağa gelene kadar böyle bazı detayları ben yapmak istiyorum ki mutfak bittiğinde her şey böyle çok güzel olsun. Kettle'ımın içini size göstereceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Limon tuzuyla kaynattım. Şu anda burada sıcak su var. Şu sıcak suyu şöyle, limon tuzlu sıcak suyu biraz şöyle içlerine döküp içindeki yağları yumuşatacağım. Sonra yağ çöz dökeceğim. Şu dibinde hep bir tortular olur ya. O tortular gitsin diye yaptım bunu. Şöyle iyice sıcak su her yerine gelsin. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şişelerin kapaklarını ben değiştirdim. Bunları Ikea'dan aldım. Bunları şimdi böyle üstüne güzelce bir yağ çöz dökeyim, sıkayım. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bunları böyle yağ çözlü sıcak suda bekleteceğim. Böyle iyice her yerine işlesin. Şişe fırça.
Onunla yapacağım. Yine bu da Ikea'dan şöyle uzunca bir şişe fırçası ve bu şişelere giriyor arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama giriyor yani. Allah. Şuralarını da böyle yapıyorum. Benim geleneksel aspiratör filtresi temizleme yöntemim. <laughs> Bir adet bulaşık tableti üzerine kaynar su ekliyorum ve Allah tepside bekletiyorum. Tepside parlıyor, <laughs> kendinden geçiyor. Filtre de parlıyor. Şimdi bu böyle birazcık bekleyecek. Arada böyle sallarım. Ay, bir kaşık yardımıyla hiç el sürmeden yıkayacağım. Şey yapacağım, sudan geçireceğim ve mis gibi olacak.
Haldeyim şu an arkadaşlar. <laughs> Yıkadıklarımı şuraya koyuyorum böyle. Çöpü yıkadım, şu şeyi yıkadım, yağdanlıkları falan. Bu kızartma tenceresini falan yıkadım. Bu fırın ızgaralarını yıkadım. Şunun arkası tellenecek. Ama henüz ona gelmedim yani. Şunu terledim. Tırnaklarım bayağı kötü oldu. Sonradan eldiven takmak aklıma geldi. Bu arada bu emaye ama ben bunu terliyorum. Yoksa o yağ şeyleri çıkmıyor. 3-4 yıldır falan kullanıyorum. Çok terliyorum. Anca bu kadar çizildi. Bu da beni rahatsız etmiyor yani. <laughs> Zaten artık eskidi tencere kullanmaktan. Bakın şuradakiler çıkmıyor mesela. İçi şöyle oldu ama tertemiz oldu. İşte tuzları başka bir kaba aldım. Tuzluğumu falan yıkadım. Böyle şimdi yemek sipariş verdik. O gelsin, yemek molası vereceğiz.
Şimdi arkadaşlar artık temizlik bitmek üzere. Böyle gördüğünüz gibi Yerleri tek tek böyle elleriyle sildiler. Gerçekten çok güzel oldu. Ben Nefes şu an evde olmadığı için çamaşır suyu istedim ve sirke tabii ki kem gözlere <laughs> karşı. Çamaşır suyu ve sirkeyle silindi. Şöyle zaten parkelerin ne kadar parladığını görebilirsiniz. Böyle her yer mis gibi oldu. En sonda göstereceğim ama bu elle silindiğini özellikle göstermek istedim. Çünkü herkes bu şekilde elle silmiyor. Elle silinmediği zaman da hani herkesin içine sinmiyor. Bunu özellikle göstermek istedim.
Kızımla kavuştum arkadaşlar. Temizlik bitti. Şöyle size bir genel olarak <laughs> göstereceğim, böyle perdeler falan yıkandı. Her yer böyle güzelce silindi. Buradan Edam Temizliğe de çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar mutfakta tertemiz oldu. Şurada su falan içtik. Onlar kalmış. Bezlerin hepsi de burada yıkanacak. Bulaşık makinesini ve buzdolabını da çekti. Güzelce sildi. Tertemiz oldu. Ben zaten şu tepsileri falan yıkamıştım biliyorsunuz. Fırınım da parlıyor inanın. <laughs> Maşallah diyeyim. İnşallah böyle yavaş yavaş kirlenir. Bir anda kirlenmez. Ben de böyle bu temizliğin biraz tadına varırım istiyorum. Şimdi dışarıdan yemek söyledik. Bahadır da geldi, çok açım dedi. Dışarıdan yemek söyledik. Hava da kapalı biliyorsunuz bugün. Bilmiyorum. Derbi de varmış. Dışarıda yiyemedim ama maç var dedi. Zaten şu hafta sonları maç yüzünden ev hapsoluyoruz. Böyle de bir durum var. Daha da fazla söylemeyeyim. Bu kadar söylemek yeterli. Yemeklerimizi gösterelim. Bizim burada Kartal'da alır kardeşler var. O ne ya?
Düğün var herhalde ya da kız alma falan var.
Dışarıda bir davul ses falan geliyor. Böyle çok güzel yemekler var.
Limon sıkalım mı içine?
Oradan ben Çin usulü tavuk söyledim. Bahadır da kremalı mantarlı söyledi galiba. Mantar yemiyorsun sen. Mantarı çıkartın dedin mi aşkım?
Yok.
Neyse bir de çorba söylediler. Öyle yiyeceğiz şimdi.